Merhaba arkadaşlar, bugün A yüz bire geldim ve A yüz birde haftanın yıldızları var. Ee, on dokuz Mart iki bin yirmi iki. Bakalım neler varmış. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı da unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Şöyle ilk göstereceğim şey e, L'Oreal Paris Elseve markasının şampuanları var. Ne kadarlık bir bakalım, dört yüz miligramlık. Şöyle iki çeşidi var. Üç çeşit falan da var galiba. Şöyle bir göstereyim sizler için. on T L üzeri alışverişle otuz bir lira yerine on altı kırk beş kuruşa geliyor. dört yüz miligramlık Elseve şampuanlar. Ee, bir de burada şöyle Nestle'nin dörtlü çikolatalısı var. Bitter sütlü. Bu da on T L üzeri alışverişlerde otuz yedi lira yirmi kuruş yerine on sekiz lira yetmiş kuruşa inmiş. Ee, burada Haribo e, yumuşak şeker var. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da bu hafta indirimde. E, bunların fiyatı ise on T L üzeri alışverişlerde otuz lira yirmi beş kuruş yerine on iki lira on üç lira bir fiyatı var. Bir de şurada bakalım. Palmiye duş jeli diyor. Bu da beş yüz miligram. E, fiyatı ise otuz T L üzeri, e, hayır, pardon, otuz e, T L yerine on dokuz T L'ye inmiş. Farklı kokuları da var. Şöyle bir göstereyim. Akdeniz bitkisi. E, bu da mutasyonlu, bilmiyorum, okuyamadım ama şöyle çeşitleri var bayağı. Ee, bir de burada da şöyle diş macunları, diş fırçaları var Signal'ın. Ee, bunu tavsiye ederim. Yumuşak başlığı. Ben de kullanıyorum aynısını. Bir alana bir bedava. Ee, fiyatı ise yirmi beş T L yerine on yedi T L bir fiyatı var. Diğer ürün ise Signal diş macunu var. yedi yüz elli miligram, fiyatı ise on dokuz lira yerine on üç lira bir fiyatı var. Palette markasının şöyle, saç boyaları var bir adet. E, farklı renkleri var mı? Var. Şöyle bir göstereyim bakınız. Şöyle. E, bir de şöyle olanı da var. E, bakalım bunun fiyatı ne kadar? yirmi üç lira yerine on yedi lira bir fiyatı var. Bu, bir de Duru e, ne kadardı bu da? Şöyle bir bakalım. Duru Okyanus Tazeliği e, duş jeli sabunudur. E, okyanus tazeli, bir de zeytinyağlısı var. Bunların fiyatına da bir bakalım. E, fiyatlı ise yirmi T L. Şöyle dört adet var içinde. E, Gizli Bahçe Doğadan Çay markasının Doğadan Çay markasının e, bir kilo çayı var. Fiyatı otuz yedi lira kırk kuruş yerine otuz iki lira bir fiyatı var. Bir de diğer ürün ise şöyle Rinsomatik sıvı deterjan üç litre. Böyle aloe veralı, bir de kömür siyahı var.
Göstereyim, bunların fiyatı ise otuz T L üzeri alışveriş. Yok pardon, kırk T L yerine otuz T L bir fiyatı var. Mikrofiber bezleri var. Şöyle beş adet, on adet varmış içinde. Bayağı büyük böyle. otuza otuz. Ee, bunun fiyatı ise otuz beş T L yerine yirmi dokuz, yani otuz T L, otuz beş T L yerine otuz lira bir fiyatı var. Ee, Vernel yumuşatıcılar var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da e, lama, e, bu Sensodyne. Bu da taze lavanta, taze gül oluyor. Şöyle üç bir arada. Bunların fiyatı ise e, otuz iki lira kırk kuruş yerine yirmi beş lira kırk kuruş bir fiyatı var. Fairy losyonu, bulaşık deterjanı var. Onun da fiyatı ise yedi yüz elli miligram, fiyatı ise on altı lira yerine on bir lira doksan kuruş bir fiyatı var. Porçöz'ün böyle ekstra güçlü kireç çözücüsü var. Ee, bir litre, bunun da fiyatı on dört T L yerine on bir lira bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bir diğer ürün ise böyle altın yıldız süzme e, balı var. Bu da daha indirimli, sekiz yüz elli miligram, fiyatı kırk iki lira yerine iki, e, yirmi iki lira kırk kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Torku markasının doğal sütü var bir litre. Bunun da fiyatı on bir lira bir fiyatı var. Ee, içim rahat, kolay sindirimi için laktozsuz sütü var. Ee, bu bir litre, bunun fiyatıydı on bir lira yirmi kuruş T L yerine on lira bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise böyle yumurtalar var. on beşli abalı çiftliği, fiyatı yirmi dört T L yerine yirmi iki T L bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise altılı yumurta var. Bunlar da on bir T L yerine dokuz lira kırk beş kuruş bir fiyatı var. Kum taşı omega üç e, yumurtalar var. on adet var içinde, fiyatı yirmi lira on beş kuruş yerine on altı lira bir fiyatı var. Haftanın yıldızları arasında toz deterjan var. on kilo. Fiyatı ise yüz yirmi yedi lira elli kuruş yerine on doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Kebir markasının tuzlu tereyağı var. bir kilo, bunun da fiyatı seksen lira yerine yetmiş dokuz lira. Yok, doksan, seksen, doksan yerine seksen liraya inmiş. Ee, büyük paket yayla margarin var. Bu da beş yüz miligram. Fiyatı ise on beş lira bir fiyatı var. Yeni gelen ürünler arasında.
Bir de şurada da Sütaş tereyağı var. Bunun da fiyatı e, yirmi üç lira bir fiyatı var. Şöyle iki yüz elli miligramlık. Navaşgil'in e, böyle üçgen peynirleri var. sekiz adet var içinde. Bunun fiyatı da on lira, on üç lira elli kuruş yerine on bir lira bir fiyatı var. İçim markasının taze kaşar peyniri var. beş yüz miligram, bunun fiyatı ise otuz sekiz lira otuz kuruştan otuz iki lira elli kuruşa inmiş. Bir diğer ürün ise Güney markasının tost peyniri var. yedi yüz miligram, bunun da fiyatı kırk üç lira bir fiyatı var. Agil markasının e, çörek otlu ve dereotlu üçgen peynirleri var. üç yüz miligram, fiyatları yirmi lira elli kuruş yerine on yedi lira bir fiyatı var. Bu neyle oluyor? Dereotlu. Ay, diğer ürün ise böyle çörek otlu peynir. Bir diğer ürün ise dana sucuk var. Ee, o da üç yüz elli miligram fermante sucuk. Fiyatı otuz dokuz lira yirmi beş kuruş yerine otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim arkasında böyle. Çiğdem markasının çamaşır suyu var. Ultra dört kilo. Ee, fiyatı ise yirmi yedi lira doksan kuruş yerine yirmi dört lira doksan kuruşa inmiş. Yani yirmi beş lira bir fiyatı var. Burada da Domestos. Bu da indirimde. O da üç kilo yedi yüz miligram. Bu da aynı şekilde üç kilo yedi yüz litrelik. Fiyatı kırk dört lira yerine otuz beş liraya inmiş. Ee, Peros Dos deterjan beyazlar ve e, renkliler için var. Fiyatları ise e, beyazlar için yetmiş sekiz lira altmış beş kuruş yerine altmış dokuz, yani yetmiş lira bir fiyatı var. Bu da aynı şekilde. Bu da yetmiş sekiz lira altmış beş kuruş yerine altmış dokuz, altmış dokuz lira doksan kuruş bir fiyatı var. Şöyle göstereyim sizler için. Bir diğer ürün ise Bingo'nun beş buçuk litrelik e, deterjanı var. Fiyatı yetmiş lira yerine elli dört lira bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise şöyle Yumoş Hanımeli bin dört yüz kırk dört milim. Fiyatı otuz yedi lira yerine yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ee, limon kolonyası var burada. Ee, yüz elli miligram. Fiyatı on üç lira yerine on, e, dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Orkid markasının pedleri var. Böyle göstereyim, bu kaçlı oluyor. Normal bir numara. Bunun fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş, yirmi beş lira yerine on beş lira bir fiyatı var.
Ee, şöyle burada da su geçirmez yara bantları var. Bunlar da şöyle kaç adet var? on adet var içinde. Onlu ve bir de yirmili olanı var. Şöyle bir göstereyim. Bu da yirmi olan var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Ee, bunların fiyatı ise yedi liradan dört lira yetmiş beş kuruşaymış. Ee, Fax markasının sıvı sabunu var. dört litrelik. Bunun da fiyatı otuz beş T L yerine yirmi beş T L bir fiyatı var. Şimdi göstereyim. Ee, cebinizin dostu Pril markası dört kilo. Bunun da fiyatı kırk dokuz lira yerine kırk beş lira bir fiyatı var. E, Miskos gofretler var. Bunların da e, ne kadar? sekiz yüz miligram fiyatı yirmi üç lira yirmi beş kuruş yerine on sekiz lira bir fiyatı var. Nestle markasının onlu e, kahveleri var. Karamelli. Fiyatı on iki lira yerine on lira bir fiyatı var. Finish şöyle el e, jeli var. Kaç litrelik? bir litrelik. Fiyatı ise seksen iki lira doksan kuruş yerine otuz T L bir fiyatı var. Kireç önleyici Calgon markasının beş yüz miligramlık olanı var. Bunun fiyatı ise on dört lira bir fiyatı var. Danino markasının çil-, yoğurtlu çilekli içeceği var. E, dört adet var içinde. Bunların fiyatı ise dokuz lira on beş kuruş yerine sekiz lira bir fiyatı var. E, Yum markasının meyve suları var. Şöyle vişneli oluyor. E, bir de bu nektari karışık. E, şöyle bir göstereyim üçü de. E, iki çeşit var pardon. Fiyatları ise yedi T L bir fiyatı var. Bunlar yeni gelen ürünler arasında. Bir de Torku markasının böyle limonatası var. Limonata aromalı iki yüz miligram. Bunun fiyatı ise iki lira bir fiyatı var. Sinalgil e, unlar var. dokuz kilo fiyatı ise doksan lira bir fiyatı var. Zero markasının siyah zeytini var. Seymiş S X Large. Fiyatı otuz iki lira e, otuz kuruş yerine otuz liraya inmiş. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bu da haftanın yıldızları arasında. Bir diğeri ise Zero siyah zeytin var. Şöyle kuru sele siyah zeytini altı yüz miligramlık. Fiyatı ise on sekiz lira altmış kuruştan on beş liraya inmiş. Mutlu kovan balları var. Yayla ova çiçek balı. Ee, bir kilo fiyatı elli beş, elli, kırk dokuz lira elli beş kuruş yerine otuz beş lira doksan beş kuruş fiyatı var. Şöyle indirimde şu anda. Bu da yeni gelen ürünler arasında kakao badem kreması var. Ee, üç yüz elli miligram. Bunun fiyatı ise yirmi lira bir fiyatı var.
Nutmaster e, sütlü krokanlı fındık kreması var. Bu da dört yüz miligram. Bunun fiyatı da on beş T L. Bir fiyatı var. Bu da yeni gelen ürünler arasında. Bir de şöyle bir şey daha var. Bisküvi kreması, karamelli bisküvi kreması var. üç yüz elli miligram. Bunun fiyatı ise on beş lira sekiz yüz kuruş. Bunlar yeni gelecek olan ürünler. Bir de e, şurada da Aldiva fındık kreması var. beş yüz miligram. Bunun fiyatı ise on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. E, bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.